Arkadaşlar dünya rekoru kırdık. Vallahi billahi dünya rekoru kırdık. Allah öldük. Neyse.
Nasıl 60'tan başlıyor arkadaşlar? Şok.
Arkadaşlar bu salak salak. Arkadaşlar bak bir bastığımda resmen uçuyor araba. Ay motor pardon, araba demiştimdir. Baksanıza. Ben bu hesabı yapmak için var ya 2 yılımı harcadım ha, 2 yıl.
30.500 2000 yıl.
Abartma lan. Ölmüş olacaktım. 2 yıldır oynuyorum. Dünya rekoru kırdık ki.
Vıy, dünya rekoru gittin.
Hira ben bunu YouTube'a atarsam.
Uy, milyoner oluruz ha. Mr. Beast'ten fazla
Ya abartma lan.
Orası 100 olsun, kendimi yerlerden yere atacağım arkadaşlar.
Abartma lan. Arkadaşlar yemin ederim ki harbi dünya rekoru kırdık.
Bakın arkadaşlar.
Dünya rekorunun 50 katı yaptık.
Arkadaşlar
50 kat değil de 2 katını yaptık.
Kendimi yerlerden yere atarım.
Bu salak da kendi yerde sürtürüyor ya.
Attım. Tabii ki.
<coughs> Lan 100 bindi ne ara 136 bin oldu. Yuh. Neyse size paralarımı göstereyim arkadaşlar. Evet. Tüm her şeyim var benim. Hepsinin kilidi açık. Ama hiçbirini güçlendirmemişim. Ne hangi puding? O Yusuf da önünde. Hira ona karışma. Arkadaşlar yeni dünya rekoru.
Arkadaşlar durun.